Selam dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta e, düz dünya kurdum ve arkadaşlar ve şehir yapacağım. Yani şehir dedim, böyle küçük bir şehir olacak arkadaşlar. Böyle kasaba tarzı, ne bilmiyorum artık nasıl olacaksa. Arkadaşlar elimden gelen, gelen konuşamıyorum ki. <laughs> Elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada koyunlar falan filan var. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar küçük bir ev kurmakla başlayalım, tamam mı? Şöyle bir tane odun aldım, bir dakika. Aklımda böyle değişik planlar var. Bunu da aldım. Hangi kapıyı alalım? Doğru değil. Oğlum oyun yabancı mı ya? Dur. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet şimdi. Böyle planlarım var arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bölüm bölüm gidecek yani, haberiniz olsun. Tabi her zaman aynı videolar gelmeyecek. Başka videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar bu ciddi söylüyorum. Bu sınavlar bitsin. Gerçekten toplum güzel bir Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle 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 bir dakika bir dakika. Oğlum hepsini hata yaptık ya. Minecraft böyle arkadaşlar arkadaşlarımla çektiğim Minecraft videoları gelecek. Tabii sınav haftası çok video çekemiyorum. Artık nadir çekerim sınav haftası. Fakat sınav haftası geçtikten sonra tabii tatil olduğu için, Kasım tatili olduğu için. O yüzden arkadaşlar çok güzel videolar da gelir. Onu da söyleyeyim yani. Sadece şunun bir sıkı, şurada bir sıkıntımız var. Bir dakika lan, yakınlaşamıyorsun. Basmıyor, basmıyor. Niye basmıyor? Bu arada cam almayı unutmuşuz. E, cam İngilizcesi neydi ya? Pe- Devam ediyoruz. Şunda bir niye düzelmiyor? Ha tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce baş devam ediyoruz. Bakın bir şeyler planladım. Şöyle tak tak. Şuraya kadar hemen camlarımızı yerleştiriyoruz, tamam mı? Şöyle arkadaşlar. Ee, heh, tamam. Hmm, şöyle devam yapalım. Dem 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 dem. Evet. Burada hiç cam yok arkadaşlar. Burası güzel. Sağlam burası. İyi. E, tuğla. Dur lan, yine bu merdivenle yapacağım. Var, tamam, sorun yok. Değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle bir şey yapacağım. Burası oda olmuş olsun. Tamam, oda. Nasıl odaysa ben de anlamam. Oda çok küçük olacak ama yapacak bir şey yok. Şuramız oda olacak, tamam mı? Burası oda olacak. Bir dakika lan. Ee, bura oda. Ee, nasıl sığdıracağız lan biz bir şeyi? Dur. Şöyle bir şey geldi aklıma. Böyle şey. Burası da bak, burası tamam mı? Burası arkadaşlar mutfak olacak. Burası da oda olacak. Ee, şuraya da hemen tuvalet yapalım. Şuraya hemen minik bir tuvalet yapalım arkadaşlar. Ama salon oturma odası nasıl olacak ya? Tamam şu. Olur olur. Vallahi billahi olur. Tamam, kurdum ki. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle şey anlatıyorum. Biraz çok küçük ama anladım yani. bir metrekare yer oluştu yani hemen hemen. Neyse arkadaşlar hemen şöyle kapatalım. Çok güzel yapmadım bak. Çok mantıklı düşündüm arkadaşlar bence. Hemen anlatıyorum size. Hemen şöyle kapattık, tamam mı? Şöyle kapat kapat. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, burası odamız, tamam mı? Burada iki tane mutfak şey olacak, tamam mı? Çok da büyük yapmamıza gerek yok. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Çek şunu. Tamam mı? Hmm, kapı kapı nerede? Kapımız dur. Yani niye yazdım ya? Şimdi silmek gerekecek. Burası oda. Tamam mı? Burada yatak odası falan kururuz. Burada bir tane işte çalışma şeyi. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani kaç metrekare? iki kere iki dört. dört metrekare arkadaşlar yer, tamam mı burası? Ondan sonra arkadaşlar e, bu harbi niye dört metrekare lan? Burayı ben sığar mıyım? E, sığarız herhalde, bir şey olmaz. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada mutfak olacak işte. Burada iki üç tane mutfak eşyası sığıyor bak buraya. Çok güzel olur.
Bir şey olmaz. Şurası arkadaşlar tuvaletimiz. Tuvaletimiz olacak arkadaşlar burası. Burası tuvalet. Tuvalet. Ne, ne diyorum lan ben? Burası arkadaşlar tuvaletimiz olacak. Ee, şöyle ama kapıyı nasıl sığdıracağız lan? Kapı nasıl olacak? Kapıyı da bir şekilde çözeceğiz ya herhalde. Nasıl yapalım? Şuraya arkadaşlar, ha burası oturma yeri. Şurada da televizyon falan olur arkadaşlar. Şuraya da kapı koyduk mu? Heh. Tamam. Buraya arkadaşlar, evet burası arkadaşlar tuvaletimiz. Şöyle girdiğinde bur nasıl sığdıracağız arkadaşlar buraya? Evet ha böyle mantıklı bir şey yapabiliriz. Evet doğru. Hı hı. Böyle mantıklı bir şey oluyor. Böyle arkadaşlar koyduk mu? Wow, çok güzel oldu abi. Ben nasıl düşünüyorum ya? Bir sıkıntımız var mı? Yok. Mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar burada işte bir tane ee, e, neydi lan? Musluk falan olur. Bir şeyler koyarız. Burada işeme falan. <laughs> Uçma. Ee, arkadaşlar ondan sonra burası da televizyon falan. Hatta şuraya bir tane masa yapalım. Şöyle masa olsun, tamam mı? Çok yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir de ışıklandırma olsun. Bir saniye. Işıklandırmalar neredeydi ya? Bir dakika. Ya da ışıklandırmayı boş ver. Şu anda gerek yok. Yani evimiz arkadaşlar bu kadar basit. Bakın güzel bir evimiz oldu şu an. Kaç metrekare onu artık siz hesaplayın. İçi, içi kaç metrekare olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika lan dur. altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı bir şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani arkadaşlar elli metrekare civarı bir şey. elli altmış metrekare bir şey ediyor arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Evet öyle bir şey arkadaşlar. altmış falan filan ediyor arkadaşlar. altmış dört bir şeyler ediyor. Bilmiyorum artık siz yapın. Bilmiyorum yani. Hiç üşendim şu an yapmaya. Evet arkadaşlar ilk evimizi kurduk. Şöyle bir tane tatlış böyle mutlu ee, bir ev arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Bunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar bir tık daha büyük olan bir ev yapalım. Şöyle arkadaşlar ama bu dakika farklı yapacağız. Yani aynı bokunu çıkartmayalım. O zaman arkadaşlar şunları değiştireceğiz. Bu sefer farklı beton. Betonun İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu ben hiç hatırlamıyorum betonun İngilizcesinin olduğunu. Burada vardır. Ee, ha country. Bunu vallahi hiç duymadım. Yani hiç duymadık arkadaşlar betonun İngilizcesinin ne olduğunu hiç ben öğrenmedim. O yüzden yani bana kızmayın. Benim suçum değil. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şöyle arkadaşlar başladık. Ama arkadaşlar illa şehir dediğimiz böyle şey şehir olmayacak yani gerçek sanki gerçek hayattaki şehir gibi olmayacak. Tabii böyle ara sıra hayali bir şeyler de katacağız arkadaşlar. O yüzden siz dert etmeyin. Mert Baba'yı bırakın. O yüzden yani arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar. Uf tamam. Bak, apartman yapacağım apartman. Çok güzel plan var aklımda. Devam. Şimdi arkadaşlar. Hmm, şöyle devam. Hmm. Ateş Taylan. <laughs> Tamam şaka yaptım. Ee, arkadaşlar şimdi bir dakika. Hmm, evet çok güzel plan geldi aklıma. Yalnız çok uzun sürecek ha o yüzden. Ee, arkadaşlar o zaman size anlatayım. Arkadaşlar bu burada bir dakika şurayı kapattık da. Burada arkadaşlar bir otopark olacak. Burada e, oturanlar işte ne bileyim burada oturanlar falan burada arabalarını park edebilecekler arkadaşlar. Onu anlatayım yani bu, bu arkadaşlar. Burası biraz büyük bir yer olacak. O yüzden bayağı büyük yaptım gördüğünüz gibi. Diğer eve göre daha da büyük yani. Bir arkadaşlar devam. Bir arkadaşlar hemen kuralım. Şöyle. Devam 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 devam. Şöyle arkadaşlar. Ee, Şöyle arkadaşlar. Heh, tamam yaptık bu. Güzel. Burası artık arkadaşlar otopark oluyor. Otoparkta şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle hemen arkadaşlar. Devam devam devam. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar oldu. Hemen şunu şuraya ayarlayalım. Hatta burada biraz farklı bir şey katalım arkadaşlar. Şöyle hemen ilerle ilerle ilerle. Buraya kaz, kazalım arkadaşlar hemen şöyle. Kaz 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 kaz. Tamam arkadaşlar. Şöyle hemen kazdık kazdık kazdık. Çok uzun video olacak bu arada. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar ama bunu nasıl doğru kanalı biz doğrulamamız lazım. Kanalı doğrulamazsak olmaz. Şöyle arkadaşlar şöyle devam. Ee, şöyle devam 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 kaz kaz kaz. Tamam. Hemen şuraya arkadaşlar blokları yerleştirmeye başlayalım. Burada kaç metrekare olacak bu arada? Bunun hesabı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha bu arada içine hesaplıyoruz ama böyle şu dışı sayılmıyor, tamam mı? İçine hesap, içini de hesaplıyoruz arkadaşlar. İçini hesaplamamız için yedi. Kaçta değil? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam yedi metre, yedi metre burası. Ama küçük lan herhalde. Küçük mü oldu? Bir şey olmaz ya herhalde o kadar da büyük dert etmemize gerek yok. Yatak var mı? Bed. Ben şuraya yatak kur ya. Şimdi vallahi da uyuya yok. Gece olacak şey olacak. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Şöyle uyuduk mu? Güzel, devam. Tamam arkadaşlar. Şimdi kaldırabiliriz bunu. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Abi ben neyim ya? Ben neyim ya? Her şeyi planladım arkadaşlar. Bam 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 bam. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Üf, bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar. Oldum. Tamam, çok güzel güzel oldu. Şimdi burada kaç metrekare arkadaşlar? Onu hesaplayalım. bir, bir, iki, üç. yetmiş metrekare arkadaşlar alan. Burası on çarpı yediden yetmiş ediyor arkadaşlar. Tamam. Burası güzel. Şimdi arkadaşlar şu o zaman şöyle bir tane merdiven çekiyoruz, tamam mı? Şöyle merdiven çekiyor. Ha şimdi asansörü falan yapmayacak mısın diyeceksin. Asansör nasıl yapalım <laughs> Minecraft'ta? İşte Minecraft'ta asansör yapma bir şeyler olsun. Ya hep vallahi yapardım biliyor musunuz? Üşenmem, üşenmeden yapardım. Tamam arkadaşlar ama böyle bir şey yok. Yap, canın sağ olsun, ne yapalım. Bu arkadaşlar arkadaşlar iki katlı bir yer olacak. Ama iki katlı değil lan. Yok yok, iki katlı bir yer değil. İki katlı, dört katlı bir yer olacak. Yine buraya arkadaşlar eksi ikinci kat. Hatta şöyle e, tam, şuradan hemen bulduk ha. He, onun iyi gecesini bilmiyorum değil mi? Ne, ne yapalım arkadaşlar? Ya da şu, şu tur, yok lan aslında. Evet, turuncu olsun, şu an farklılık olsun. Burası arka, dur lan. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Bir dakika. Mert Baba'nın fikirleri. Ee, şunu aldık mı? Şunu alalım arkadaşlar. Tamam. Buraya arkadaşlar belirtelim. Bir dakika. Şöyle. Ee, eksi ikinci kat diye belirteceğiz şimdi arkadaşlar.
Şöyle birleştiremiyor muyuz ya? Allah Allah. Tamam devam. Neyse bu da olur. Eksi ikinci kat. Eksi ikinci kat. Yazamadım lan. Kat. Ya da birleşik mi yazsak lan? Evet böyle olsa daha güzel. Tamam. Eksi ikinci kat. Böyle güzel. Tamam. Böyle çok güzel oldu lan. Böyle bir şeyi kattık arkadaşlar. Hep aynı şey olmasın. Tamam. Şöyle arkadaşlar kapatalım hemen. Şöyle kapattık. Şöyle mükemmel Mert Baba'nın taktikleriyle arkadaşlar da kapatıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet burası arkadaşlar eksi ikinci kat. Şimdi eksi birde de arkadaşlar ot- oturma yerleri olacak. Yani insan orada oturacak. Tabii biz oturma yeri biz biraz e, sıkıntılı yaptık da neyse bir şey olmaz herhalde ya. Arkadaşlar heh, tamam çok güzel güzel oldu. Şimdi burası arkadaşlar eksi birinci kat olacak. Şöyle hemen bir şeylerimizi yapalım. Şurası arkadaşlar tamam. Ee, şöyle arkadaşlar tamam. Şöyle arkadaşlar ikiye ayırırsak burada. üç, evet arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, sekiz, yedi. Nasıl yapacağız lan biz bu, bu tam orta, ortadan ikiye ayrılmıyor ama nasıl yapacağız? Bunu düşünelim. Bu ayrılmıyor. O ayrılıyormuş lan. Ha doğru ayrılı olan geri ayrılır. Evet, evet ayrılır. Evet, doğru. Evet böyle minik bir yer kaldı arada. Bir şey olmaz ya. O kadar önemli değil. Tamam arkadaşlar. Şöyle birazcık daha camları büyük yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bu da zıttı olsun arkadaşlar. Devam. Tamam şimdi hemen hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Devam devam devam. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Bazı, bazen sular falan kesiliyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben bunu nedense ben anlamadım. Çok kötü ya. Artık Türkiye'de de ekonomi, şey, ekonomik krizi diyorum. Türkiye'de arkadaşlar su krizleri var. Yapacak bir şey yok yani. Eskiden hiç böyle bir şey yoktu ha. Allah yoktu. En fazla işte bir arıza olduğuna, arıza oldu, arıza olduğun zaman böyle kesiliyorlar arkadaşlar. Şimdi artık full kesiliyor. Hemen full değil de hemen hemen bazen kesiliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Vallahi yorulduk ya. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Devam devam. Vay vay abi ne güzel yapıyorsun şeyi diyor. Doğru ya. Çok güzel oluyor. Aslında telefondan ben daha yaparım da arkadaşlar. Telefon tabletten. Bu böyle daha bilmiyorum böyle tercih ettim. Ben bilgisayardan tercih ettim. Şöyle kapattık mı arkadaşlar? Şöyle. Şöyle kapattık mı arkadaşlar?
Bu arada, bu arada karar verdim arkadaşlar. Daha düşüreceğim. üç kat olacak arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar burası eksi bir olacak. Bir de zemin katta da zemin kat bir de artı bir artı ikinci katlar olmayacak arkadaşlar. Öyle karar verdim yani. Daha şu an üşendim yani yapmaya. Daha ilerisini yaparız arkadaşlar. Onda bir sıkıntı etmiyorum. Tamam, güzel. Şöyle arkadaşlar yaptık mı? Işıklandırma sistemlerini arkadaşlar sonradan yapacağım. Bu evlerin. Şu diğer küçük evimizde yapacağım arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ama artık arkadaşlar şuraya merdiven gördüğünüz gibi sığmıyor. O zaman bir dakika. Şöyle bir plan var aklımda. Etkilemiyor. Tamam. Etkilemesin kardeş. Sorun yok. Ama şunu nasıl yapacağız? Etkiler mi? Etkiliyor. Şey etkiliyor mu? Etkilemiyor. Hmm. O zaman şöyle bir şey yapalım. Çok da güzel bir şey aklıma geldi. Bir saniye. Şunu kapat. Bir dakika. Evet. Şuradan yapalım. Buradan başlamıştık ya. Bu sefer buradan başlayalım. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Oğlum hadi lan. Lan. Heh, tamam. Bunu da şöyle yaptık mı güzel oldu. Bence o harbi güzel oldu lan. Kapattık mı? İyi mi? Gayet iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar burası güzel oldu. O zaman şöyle bir kapatma yeri olsun. Tamam, şuraya kimse düşmesin diye. Şuraya bir tane merdiven yapacağım. Merdiven, merdiven, merdiven. Bir tane şey merdiven lazım. Burada bir yerde olması lazım. Şimdi şey merdiven. Nerede ya? Çubuklu çubuklu olan nerede lan çubuklu olan? Dur, burada yok muydu? Daha oyunu Türkçe çevirmemiz lazım ya. Oğlum nerede bunlar ya? Her merdiven nerede? Ben siz benim taşak mı geçiyorsunuz ya? Allah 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 Allah. Nerede merdiven acaba? Ben de bence ben şu an göremiyorum. Şuna benzer şuna benzer bir şey işte ya. Nerede o? Siz de biliyorsunuz zaten merdivenin ne olduğunu da. Bulamıyorum. Bulsam şaşıracağım zaten. Bulamıyorum. Vallahi billahi yok. O zaman oyunu Türkçe çeviririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelsin. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.